Evet arkadaşlar, size teknik anlamda bir bilgi vereceğim. Bilmeyenler için anlatıyorum. Ee, tüm marka araçlar için geçerli. Şu an bu kolon mili, direksiyon kolon mili e, Volkswagen Bora bir aracımız var. Şöyle dışarıda, şuradan göstereyim size. Şurada. Dışarıda e, kolon milini söktük arkadaşlar. Direksiyonda şöyle hafif bir boşluk var ya. O hafif boşluk. Göster usta.
Alt tarafta.
Bakın.
Alt tarafta oynuyor.
Mafsal boşluk yapıyor zamanla.
Bak şu, şu alt tarafa bak. Alt taraf.
Hem altta var hem üstte var bakın. Bir de aynısı burada da var arkadaşlar. Aynı şekilde bu da, bunda da boşluk var. Ama şunda daha fazla. Oraya bir bakalım abi.
Şöyle bağlarsak daha güzel olabilir.
O da olur, fark etmez.
Sen şuraya. Çok için abi.
Az bir şey. Bakalım burada da var mı?
Yok. Alttakinde.
Yok. Arkadaşlar şunda var, bunda yok ama şöyle bir şey var. Biz şimdi bunu söktük. Şunu değiştireceğiz diyelim ki.
Aa bak.
Şunu değiştirmediğimizde bir sonraki bakımda burası da bozulma ihtimali var.
Çık abi. Bak.
Çünkü bir dünya yer sökülüyor. Direksiyon komple dağılıyor arkadaşlar.
Tut bunu. Tamam. Bir de direksiyonu çevir.
O yüzden burada değiştirmeyi düşünüyorum.
Şunu şöyle, şöyle tut.
Yani iki mafsalı değiştireceğiz arkadaşlar.
Direksiyonu yaptığındaki bu hissi gör, duyabiliyor musun?
Gördüğünüz gibi böyle bir bilgi vermeye çalıştım. Direksiyondaki hafif boşluklar iki yerden kaynaklı olabilir.
Direksiyonda bu boşluk duyarsın yani.
Bir, alttaki direksiyon kutusu.
Sadece şuna bak.
Direksiyon kutusunu kramiyal dişlisinden yapabilir. Rot kolu rot başlarından yapabilir. İkincisi direksiyon simidinden e, kramiyal dişli, dişlisine kadar giden aradaki kolon milindeki mafsallardan olabilir arkadaşlar.
O oradayken tık tık böyle şey ses yapar.
Böyle bir bilgilendirme videosu çektim. Yunus da güzel oldu mu?
Oldu.
Evet arkadaşlar, Yunus da da e, teyitledi. E, mafsalları değiştireceğiz. Arabanın montajını yapacağız. Ondan sonra kontrolümüzü gerçekleştireceğiz. Direksiyon kutusunda varsa arabayı içeri alıp lifte kaldıracağız. E, direksiyon kutusunu kontrol edeceğiz. Eğer onda da varsa o da sökülecek. Tamir olacak arkadaşlar. Eğer yoksa aracı eksiksiz bir şekilde müşteriye teslim edeceğiz. Buraya kadar seyrettiğiniz için teşekkür ederiz. Farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.